Anama gülmeleri benim çok hoşuma gitmeyebilir yani. Hocam bunu anama gülmeleri diyor zaten. <laughs> Sana bir çarpı atacağım bak Üstünü atacağım ama atacağım yani. <gülüyor> Şöyle. <gülüyor> Güzel yeri. Kulak memesi. Kulak meyvesi. <laughs> Niye sakatat seviyorsun? <laughs> Tam bir aşk eldiliği olmuş. Ayrıyız. Tamam olsun. Misyon tamamlandı içine <laughs> Danışmanlık firmasında çalışıyorum şu anda. Ne yapıyorsunuz danışmanlık firmasında? Aileme yük olmuyorum. Böyle <laughs> oğlum. Medipol. Medipol Üniversitesi hangi bölüm? Medipol'de. Adı ne? Medipol. Kızın mı? <laughs> Akıncım, hoş ha. geldin. Ne iş yapıyorsun? Ben yapmıyorum. E... <laughs> diğer konumu sen ister misin? Özel Yok. Yapalım. Özgür abi alıyoruz. <laughs> Kucay seyircisin ya. Yok abi ya. yok yok. İki tane üniversite bitirdim ben. Kanka iki tane daha bitir yani. <laughs> Sen şeytan. <laughs> Dostum bize bir tane fantazini söyler misin? Abi ben ağlıyorum yaprak dökümü açıp. <laughs> ben de ağlıyorum. <anladım>. <laughs> bir dakika saçmalamayın oğlum. Benimkini arkadaşlar aldı yani. Vay hamiye bak çalımı attın abi. <laughs> bir de döversin falan diyor. Ben dedim ki amına bile koyarım. <laughs> Özür diliyorum, ben abimi 3-4 güzel... Kimler geldi? <laughs> Kimler gelmiş? <laughs> ne iş yapıyor? Şef. Neyinden etkilendin en çok? Güzel yemek yapıyor. O senin neyinden etkilendi? Güzel yemek, güzel yemek yiyorum. Ne <laughs> bileyim. <laughs> <laughs> Biz de ömrümüzü verdik ama. <gülüyor> tamam, teşekkürler. <laughs> Dubai'den beni izlemek için mi geldin? Yok. <gülüyor> Ama gelmişsin. <laughs> <laughs> e karışım e, çıkmışsınız? Hayır. Değilsiniz. Ne zaman açmayı düşünüyorsunuz sen? <gülüyor> <gülüyor> Bu akşam. Bu akşam.